Askeriyede dolmuş yağ.
He?
Askere dolmuş yağla bakacağım.
Çok hıyar var.
Çok yağ, çok.
Çek hadi dayı, boş ver.
Çek bakalım.
Çok hıyar var.
Koray çek. Çok yağ var memlekette. Bakma sen. Yaşayan yaşıyor, yaşayamayan gidiyor. Sinop cezaevine, Sinop cezaevine gider vallahi billahi. Yağlar.
<laughs> Çok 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 osturuk var çok.
Çok.
<laughs>
Tek ayranı Belkıs ayranı. Belkıs'ın ayranı dünyanın bir, bir numara ayranı. Tek Belkıs ayranı. Ben sabah gördüm mü reklam yaptı benim deyip de vallahi internete verirsek der yani ya gelsin bu adam bu nasıl bir adam diye beni davet ettiler yani. Vallahi. Dünyanın bir numaralı ayranı Belkıs ayranı. Süper.
Ayran hakkında ne konuşuyorsun dayı?
Ayran hakkında Belkıs'ın ayranını otuz dört seneden beri içiyorum. otuz dört seneden beri içiyorum. Dünyanın bir numaralı ayranı.
Hıyarlar içmiyor da.
Yağlar su içsin. <laughs> Yağlar su içsin.
Hıyarlar rakı içemez, su içemez değil mi?
Rakı ne içecek onlar be?
Su bile içemezler. Yağmurlu havada su vermeyeceksin, avuklarını açmayacaksın yukarı doğru.
Onlar, onlar, onlar işte yaşlı çok yağ var.
Çok hıyar var.
Çok.
Hıyarları soyacaksın dayı. Şu şey nerede, bıçak nerede, çakı nerede?
Yok soyma yok.
Böyle soyacaksın hıyarları.
Soyma yok. Akasya yaprağına yapıştıracaksın. Akasya yapraklarına. Böyle soyup soyup da
Kabuklarını yapıştıracaksın akasya yaprağı.
Bir kere var dayı. Çok hıyar var.
çok yağ var. Ee, soyup ne yapıyorsun? Bolca.
Dayı şarkı söylesene.
Şarkı mı söyleyeyim? Allah tamam. Daha tamam. Başlamadı daha var. Aktarına şarkı mı söyleyeyim? <laughs>
Ha şeyi söyle.
Şarkı olmaz.
Aynen bir iki, bir iki kelime yap gene.
Ya seveceksin beni, yeter gideceksin. Ya seveceksin beni, yeter gideceksin. Oh! Aman. <laughs> İşte.
Kaynanayı ne söylemeye ya? Hep konuştu ya.
Kaynana kaynana, fındık attım sana, neden terk ettin kaynana?
<laughs> Eee rakıya bak vallahi.
Ha, belki ayranına içecek rakı budur. Yeni rakı, yeni rakı belki ayranı.
Ne rakısı o?
Yürü babam yürü.
<laughs> Biz alemciyiz de dayı.
Zaten bizi seyreden onlar alem yolumuzu. Ya
Beni sevmeyen ölsün dayı.
sevmeyen
Beni sevmeyenin kuyruğu kopsun.
sürünsün. Bizim bu kurtulur adam, ölmeyecek, sürünecek.
Beni sevmeyenin kuyruğu kopsun dayı.
<laughs>
Ya biraz daha çekeceğim.
Ölmeyecek, sürünecek. Öldü mü?
Çok hıyar var.
Öldü mü kurtulur.
Parmağını çek kameradan.
Ferdi Bey, sen ayran hakkında ne düşünüyorsun?
Dil su. İçecekler dil su içecekler.
<laughs>
Su içecekler dil su içecektir. Tamam mı?
Parmağını çek kameradan.
Rakı içecekler yeni rakı içecek.
Kamerada değil parmak. Kaldır.
Ayran içecekler, rakı içenler Belkıs. Belkıs dünyanın bir numaralı ayranı.
Avrupa'da bir numara bayrağı.
Bir numara dünyada.
Avrupa'da.
Dünyada bir numara, Avrupa'da değil. Bir numara dünyada.
Çok yer var dayı. Cacık yapacağım bu ayranla.
Çok iyi var. Ya yapacağım ki ooo dört kaşık yersin.
Cacık yapacaksın değil mi?
<laughs> Ay az da salam atayım kardeşim ben.
Salam ne salamı dayı?
Çek tırnak.
Salam.
Çek tırnak.
Dokuz tırnak.
<laughs> Çek rakıyı dayı. Kamera alayan senin rakı içerken bak. Ee, yağ gibi kayıyor değil mi dayı?
Oo.
Çek ayranında.
Belki saylanı.
Tek ben ayranını yaşar yüz yirmi bir sene.
<laughs> Çok uyar var.
İçmesen Belkıs ayranını yaşarsın kırk altı sene. <laughs>
Çok hıyar var bunda.
Doldur bakalım yeni rakıya kardeşim.
Al Ferdi doldur.
Burayı demişler Çallık lokantası.
Hani niye
Ne lokantası lokantası dayı?
Vay be. Çallık lokantası burası. Açık hava lokantası.
Askeriye restoran bar burası.
Askeriye Çallık lokantası burası.
Restoran bar.
Hıyarlar restorantı burası.
Rüyalar, rüyalar restoran.
Hıyarlar restorantı. He, öyle değil.
Helal.
İç Murat'ı kanser olma. İç yanadımı hıyar sigarasını iki günde kanser ol git.
Dayı bu vurmadan ne yapmıyor bu yer be?
Bana istiyor amına koydum.
<laughs> İkisini de kansana bakayım.
O. <laughs>
Dayı bir daha tekrarla.
İç Murat'ı yüz yirmi bir sene yaşa, kanser olmazsın.
Çek çek. Çek onu da koyayım.
İç başka yedi sigarayı iki günde kanser. Yürü. Zorla hastanesine gitti. Allah, Allah rahmet eylesin.
<laughs>
Bir de böyle yapar ha.
Dur bakalım be.